Birleşmiş Milletler Medeniyetler İttifakı Yüksek Temsilcisi Miguel Angel Moratinos'u kabul eden Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev önemli mesajlar verdi. Hem dünya medeniyetlerine hem dünya kamuoyuna. Neler söyledi o satır başı açıklamalarının detaylarını alacağız. T R T Bakü muhabiri Fatih Avanos karşımızda. Evet Fatih, detaylar için söz sende.
Göktü Kırca, evet, bir taraftan Karabağ'da işgale son veren bir Azerbaycan var ama Azerbaycan'ın haklılığını dünyaya kabul ettirmek de oldukça önemli ve Azerbaycan bu anlamda diplomasi anlamında gerçekten başarılı çalışmalar yürütüyor ki bunun meyvesini de aslında dün almıştık. Avrupa Birliği Ermenistan'a bir çağrıda bulunmuş ve Karabağ'daki mayınlı haritaları Azerbaycan'a teslim etmesini istemişti. İşte bunların neticeleri de e, alınmaya başladı. Bu da oldukça önemli. Yine bu kapsamda önemli bir görüşme oldu başkent Bakü'de. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Birleşmiş Milletler Medeniyetler İttifakı Yüksek Temsilcisi Miguel Angel Moratinos'u kabul etti ve kabulde bir kez daha Azerbaycan'ın haklılığını aslında muhatabının yüzüne karşı ifade etti. Neler söyledi? Ermeniler şehirleri birinci Karabağ Savaşı sırasında değil dedi. Savaşta değil, savaştan sonra elinde tutarken işgal döneminde aslında tahrip ettiğini ifade etti. otuz yıl boyunca sistematik bir şekilde bu şehirleri tahrip ettiler dedi. Birinci nedeni şuydu. Oradaki bütün evleri aslında e, inşaat malzemelerini, demirleri, bütün malzemeleri para edecek aslında değeri olan, maddi değeri olan bütün malzemeleri götürmüşlerdi. Bunun altını çizdi ve hırsızlıktır bu aslında dedi. Diğer ikinci madde ise bunu yaptılar ki dedi Azerbaycanlar bölgeye geri dönmesin, dönme arzusunda olmasınlar. İşte bu iki sebepten dolayı bölgeyi tahrip ettiler, bu hale getirdiler dedim. Ve kendisine şunu da ifade etti. Siz Cebrail ve Füzuli'de bulundunuz ama Gubatlı'da, Zengilan'da, Kelbecer'de hemen her bölgede işte aynı resimle karşılaşacaksınız. Çünkü Ermenistan sadece yani savaştan kalma tahribat değil bu. Savaş sonrası bir medeniyeti aslında katletmesi, tarihi abideleri katletmesi ve tahrip etmesi, bunun altını çizdi. Şimdi o tüm köyler ve şehirler tahrip edildi ama biz onları mayınlardan temizleyeceğiz o bölgeleri ve buna paralel olarak da yeniden yapılandırma çalışmalarına başlayacağız dedi. Tüm çabalarımızı ve kaynaklarımızı da Karabağ seferber ettik dedi ve büyük altyapı projelerine artık başladık. Biz bu şehirleri yeniden inşa edeceğiz. Büyük bir yıkımdan kalkınmaya, insanların yaşanabileceği, yaşayabileceği, rahat yaşayabileceği, müreffeh bir şekilde yaşayabileceği yeni şehirler kurmaya başladık dedi. Bu çalışmaları yapacağız ve dünyaya da bu anlamda eşsiz bir deneyimi sunacağız dedi ve muhatabına bölgede yaşanan aslında insanlık dramını ve insanlığa karşı suçu da bir fiil resmen yüzüne karşı ifade etti. Diğer taraftan tabii herkesin kafasında bir soru işareti vardı. on bir Ocak'ta Moskova'da üçlü mutabakat imzalanmıştı ve on bir Ocak'taki mutabakatta on Kasım'da imzalanan anlaşmanın e, yürürlüğe girip girmemesi, sahada aslında bu anlaşmanın e, detayları yerine getiriliyor mu? Bunu denetlemesi için on bir Ocak'ta üç başbakan yardımcısı Ermenistan, Azerbaycan ve Rusya'dan üç başbakan yardımcısını oluşturacağı bir komisyon vardı. İşte Azerbaycan Başbakan Yardımcısı Şahin Mustafayev bu üçlü anlaşmaya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Kafalardaki soru işaretine de yanıt verdi. Bu e, bildiriye ilişkin çalışma grubu oldukça verimli bir şekilde çalışmalarını yürüttü. Ermenistan'da seçimler vardı. O yüzden bir ara verildi ama seçimlerin ardından yeniden bu hükümet kurulacak Ermenistan'da ve çalışmalar kaldığı yerden devam edecek dedi. Bugüne kadar yapılan çalışmalar da oldukça yapıcıydı dedi. Bu da önemliydi. Son bir not, Ermenistan'daki seçimlerin ardından dün Azerbaycan ve Rusya arasında önemli görüşmeler vardı. İlk görüşme iki Dışişleri Bakanı arasında oldu. Ceyhun Bayramov ve Sergey Lavrov arasında görüşmede bölgedeki mevcut durum ve üç ülkenin bir, birlikte imzaladıkları o ortak bildiriye ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu ve aynı zamanda bölgenin kalkınması konusu, yeniden ihyası, im-, imarı konusu da ele alındı. Aynı şekilde dün akşam saatlerinde de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bölgedeki son gelişmeleri ele aldı Göktuğ Kırca.
Evet Fatih Avanos, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Azerbaycan gündeminin notlarını Fatih Avanos aktardı.